Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ördek düdükleri hakkında çalma teknikleri göstereceğim. İnşallah yardımcı olurum sizlere. Ee, üç çeşit aynı düdüğümüzün dilleriyle biraz oynadım. Kalın ses, ince ses ve orta ses olarak sizlere e, bir şeyler öğretmeye çalışacağım. Biz de büyüklerimizden, ustalarımızdan gördüğümüz gibi inşallah yardımcı olabilirim. Ne mutlu bana yardımcı olursam. İnce ses ördek düdüğü, yemleme, e, daha doğrusu ördek yayılırken bu sesi çıkarır. Arkadaşlar, nefesimizi diye üflersek ördeğin sesini çıkartamayız. Ama diyaframdan üflersek ördeğin sesini çıkartırız. Mesela örnek veriyorum. Bak. Bu sesi çıkarır. Diyaframdan üfledir, üflersek bu sesi çıkarır. Bu ince ses. Bunun biraz kalınlığı. Diyaframdan üflememle normal üflemem arasındaki farkı siz inceleyin. Bu biraz kalınıymış, bu orta olması lazım. Öyle ayarladıydım. Yemlemede yapmamız gereken, ilk öğrenen arkadaşlara yemleme, yemlemede yapması gereken şeyleri söylüyorum. Dık, duk, dak, dak. Bak. Bunu yaptığınızda falan ördeğe yeterli olur. Yani indiremiyorsanız, düdüğü çalamıyorsanız bunu yapın. Dik dak duk dak dik dık duk duk dık dik duk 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 dik dik duk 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 dik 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 duk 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 duk. Bu kızgınlık ve kavga anında çıkaran ses. Örnek veriyorum, göstereyim örnek olarak.
İnce ses. Genelleme e, nerede çalarlar? Gölün içlerinde, kıyı kenarlarında, çamurda biraz kalın sesi daha çok ördek avcılar tercih eder. Çünkü çamur ördeğin boğazına gittiği için gittiği için e, ne de olsa ağzımızdaki yemek gibi düşünelim. Ağzımızdaki yemekte nasıl konuşuruz? Boğuk konuşuruz. Ama ördek de aynı öyle o şekil. Ama bunu gölde ortalarda kullanmak için e, kullanılır. İnce ses. Biraz. Yani ince ses derken vıyak vıyak çıkan ses değil. Yani göstereyim. Uzun çağrı, kısa çağrı, yakın, yükseklikten dolanıyor. Mühre var önünde. Mühreye dolanıyor. Ama yer kontrolü yapıyor. Sen buna sen buna uzun çağrı yaparsan uzun çağrı yaparsan ördek burada bir anormal bu durum var der, gider. Ama ördek yukarıda dolanıyor. Yukarıda dolanıyor. Mesela örnek veriyorum, ördek tepemizde dolanıyor. Dolanırken siz gemleme ve arasında bu hareketi yaparsak ördek gel. Ördeğe diyorum. Gel gel. Burada yaylım güzel diyorum. Gel. Buraya gel. Yaylım güzel diyorum. Ördek de bakar, bir şüphe duymazsa e, e, mührenin içine savar kendini. Salar. Yakın mesafe olur. Biz de silah atma şansı buluruz. Yani e, her şeyin bir tekniği var arkadaşlar. Yani biz de tabii ben de gidip de şeyden öğrenmedim yani. Biz de büyüklerimizden öğrendik. Belki beni bana öğreten kişi izleyecek beni. Ee, ben de e, bir arkadaşıma yardımcı olup düdük çaldırabilip ve av yaptırabileceğim. Bu ondan sonra e, bizden sonra gelecek olan nesne, bizden sonraki öğrenenler öbür nesne, böyle böyle gidecek. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, ördekte en e, şey olması gereken tekniklerden biri yerin güzel olması. Yani saklandığın yerin çok güzel olması.
Saklandığın yerin güzel olmazsa, ördek seni görürse istediğin çağrıyı yap. Onlar da yüz seksen derece veyahut da yüz seksen dereceden daha fazla görme açısı var. Bizim gözlerimiz önde, onlarınki biraz yanda. Yani kapas şey olarak sağ, ben mesela bu yana baktığım zaman bu yanı görüyorum, bu yanı göremiyorum. Ama ördek bu yana baktığı zaman hem önünü hem sağını solunu görüyor. O yüzden saklanacağımız yere dikkat etmek lazım. Şimdi e, gösteriyorum tekrar. Ördek e, uzak uzaktaysa yapacağız. Ördek bunu duyacak. Ondan sonra yaklaşacak bize. Yaklaştığı zaman bu hareketi yapmıyoruz. Sonra ördek eğer yaklaştıysa, daha yakınsa inmeyecek ama kontrol amaçlı geliyor, daha yaklaştı. Sesi biraz daha yavaşlatacağız. İnce ince düdüğü bu yüzden çok severim. Sesi daha yavaşlatınca daha iyi. Bu sesleri çıkardığımızda ördeği kendimize çekmiş oluyoruz. Ve e, silah atma şansı bulacağız. E, başka göstereceğim size daha çok şeyler var. Yani yet, e, bunlar yaşanır. Yani e, anlatılmaz bazı şeyler. Öyle söyleyeyim. E, diyelim ki avdayız. E, ördekler geliyor. İşliyor ördek. Mühreye savuyor. Ya, siz de birazdan düdük çalıyorsunuz. Hey, bazı arkadaşlar da oluyor, görüyorum. Heyecanlanıp ördek yaklaşmadan tapır tupur tapır tupur silah atıyorlar. Yani e, bu değil de mantık bizde ördek avcılarında ördek biraz geldi mi saçma çalımına kattın mı attın mı daha iyi. Zaten e, şöyle bir şey var. E, yaralı göndermektense vurmak benim için daha mantıklıdır. Herkese hayırlı geceler dilerim. Hayırlı avlar dilerim. Herkese e, iki bin yirmi sezonunda rastgele arkadaşlar. Hoşça kalın.